Türk Silahlı Kuvvetleri, Suriye'de P K K Y P G terör örgütüne ait hedef ve mevzilerini imha etti. Türk topçu birlikleri, Ayn İsa hattında bulunan P K K Y P G mevzilerini vurdu. Türk Silahlı Kuvvetleri, İdlib'in güneyindeki gözlem noktalarına yeni sevkiyatlar yaptı. Ayrıca geçtiğimiz hafta İdlib'in güneyindeki Cebeli Zaviye bölgesine yeni bir gözlem noktası kuruldu. Muhalif gruplar Lazkiye kuzeyindeki Keseb beldesini Grad füzeleriyle hedef aldı. Rejim unsurlarının bulunduğu hükümet binası vuruldu. İdlib'in güneyindeki Serakib cephesinde sızma girişiminde bulunan rejim unsurları ile Suriye Milli Ordusu Feylak Şam grubu arasında çatışmalar yaşandı. Feylak Şam grubundan dört asker ilk temasta şehit olurken, yedi rejim askerinin de öldürüldüğü belirtildi. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından gece saatlerinde Fırat Kalkanı bölgesindeki Haymar köyünde operasyon düzenlendi. Uluslararası Koalisyon tarafından yapılan açıklamada, yakalanan DAEŞ lideri örgütün Suriye'de önemli bir üst yönetici ve bomba üreticisidir. Operasyon sivillerin zarar görmemesi için titizlikle planlandı. Operasyonda herhangi sivil ya da koalisyon uçağı, askeri zarar görmedi. DAEŞ'la mücadeleye devam edeceğiz denildi. Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun yaptığı operasyona Suriye Milli Ordusu'na bağlı Sultan Murat Tümeni ise bölgeyi çevirerek yardım sağladı. Yakalanan kişinin ailesi de Milli Suriye Ordusu tarafından tutuklandı. Öte yandan Rusya tarafından Ukrayna'ya karşı başlatılan savaşın yüz on üçüncü gününe girildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Doğu Operasyonel Taktik Grubu sorumluluk alanında otuz dört Rus askerinin öldürüldüğünü açıkladı. Çatışmalarda, birer adet B M P, B T R, M T L B sistemleri, üç topçu sistemi, üç adet A T, iki adet deponun imha edildiği kaydedildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı ayrıca, yirmi dört Şubat on altı Haziran tarihleri arasındaki kayıplarını açıkladı. Dün yaşanan çatışmalarda iki yüz Rus askerinin öldürüldüğü, bugüne kadar ise öldürülen Rus asker sayısının ise otuz iki bin dokuz yüz elli olduğu belirtildi. Bugüne kadar bin dört yüz kırk dokuz tank, üç bin beş yüz kırk beş zırhlı ve yedi yüz yirmi dokuz topçu sisteminin imha edildiği belirtilirken, iki yüz otuz üç çok namlulu roket atar ve doksan yedi hava savunma sisteminin de yok edildiği kaydedildi. iki yüz on üç Rus savaş uçağının düşürüldüğü aktarılan açıklamada, yüz yetmiş dokuz helikopter, beş yüz doksan bir insansız hava aracı, yüz yirmi dokuz seyir füzesi, on üç gemi ve tekne ile iki bin dört yüz doksan dört çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği belirtildi.
Diğer yandan Rusya Devlet Başkanı Putin'in yalakası Ramzan Kadirov tarafından Luhansk bölgesindeki Lysychansk kentindeki çatışmalara takviye olarak gönderilen Çeçen birlikler ağır darbe aldı. Yaşanan şiddetli çatışmalarda, Kadirovcular ile ayrılıkçılar büyük darbe alırken, birliklerin büyük kısmının geri çekildiği belirtildi. Ukrayna topçu birlikleri ise Herson bölgesinde Rus ordusuna ait bir komuta noktasını imha etti. Luhansk valisi Sergey Gayday da Rusların birçoğunun artık kurtarılamayacak olan Severodonetsk kentinin yüksek binalarını kasıtlı olarak tanklarla vurduğunu açıkladı. Gayday, dördüncü ayda, Raşistler Severodonetsk'i yenemezler. Sokak savaşlarında başarılı olmadıkları için şehri topçulardan yok ediyorlar. Sokakların kontrolü sürekli değişiyor, durum oldukça dalgalanıyor, ancak savunucularımız güçlü bir savunma yapıyor ve her ev için savaşıyorlar. Bazen, gerçekten de, kavga sadece bir yüksek katlı binada bütün gün sürebiliyor. Batı ortaklarından uzun menzilli topçu bekliyoruz. Kabul edilmesi durumunda Severodonetsk hızlı bir şekilde tasfiye edilmeyi bekliyor dedi. Ukraynalı Tümgeneral Marchenko, Ukrayna'nın gerekli silahları alması halinde Eylül ayından önce karşı saldırıya geçeceğini açıkladı. Marchenko, belki de benim bilgilerim bunu tahmin etmek için yeterli değildir. Ancak çabuk bitmeyeceği de bir gerçek. Ama yine de, ihtiyacımız olan tüm silahlar bize verilirse, karşı saldırı muhtemelen yaz sonuna kadar sona erecektir, dedi. Marchenko, Rusya ile müzakereler konusunda, işgalcilerin savaş suçları nedeniyle geri dönüşü olmayan noktanın geçildiğini belirtti. Ukrayna Genelkurmay Başkanı Valeri Zaluzhny, Luhansk için şiddetli bir mücadelenin devam ettiğini söyledi. Rusya'nın bölgenin kuzeyine ana saldırı kuvvetlerini yoğunlaştırdığını ve aynı anda dokuz yönde saldırmaya çalıştığını ifade eden Zaluzhny, saldırı güneyden kuzeye doğru Popasnaya Kamishevaka yönünde ve daha sonra Lysychansk'ı, Popasnaya Nikolayevka'ya doğru ilerliyor. Virgin yönlerinde Slavyansk'ı, İzyum Slavyansk'ı, Popasnaya Sıftodask, doğudan batıya, Severodonetsk Lysychansk yönünde ve ayrıca Severodonetsk Metjoin yönlerinde, Toşkivka Kamişevaha yönünde. Düşman birliklerimizi yerinden etmek için havacılık, füze sistemleri ve topçu kullanıyor. Severodonetsk, Luhansk bölgesinin savunma operasyon sisteminde önemli bir noktadır. Şehir başka bir şekilde ele alınamaz dedi. Rusya Savunma Bakanlığı Ulusal Savunma Kontrol Merkezi Başkanı Mihail Mizintsev, Ukrayna tarafının Severodonetsk kentinde insani yardım operasyonunu engellediğini belirtti. Mizintsev, başkent Moskova'da yaptığı açıklamada, Ukrayna'da çatışmaların sürdüğü bölgelerden sivillerin tahliyesi süreci ile ilgili başkent Moskova'da açıklamalarda bulundu.
Ukrayna'nın Severodonetsk kentindeki azot fabrikasında bulunan sivillerin tahliyesi için Luhansk bölgesindeki Svatov kentine doğru insani koridor açtıklarını aktaran Mizintsev, söz konusu süreç Ukrayna tarafının engellediğini ifade etti. Mizintsev, Rusya'nın aldığı önlemlere rağmen, Kiev yönetimi buradaki insani yardım operasyonunu engelledi. İnsansız hava araçları dahil kontrol araçlarıyla çok sayıda ateşkes ihlali kaydedildi. Azot fabrikasından Severodonetsk'in mahallelerine ateş açıldı. Ukraynalı askerler, daha avantajlı pozisyonlara geçmek ve savaş kabiliyetini kazanmak için insani yardım operasyonunu kullandı, dedi. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Rusya ile savaşta olan Ukrayna'ya bir milyar dolarlık yeni güvenlik yardımında bulunacaklarını duyurdu. Biden, yaptığı yazılı açıklamada Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir telefon görüşmesi yaptığını ve Rusya ile devam eden savaşı ele aldıklarını kaydetti. Görüşmede Amerika'nın Ukrayna'ya yardımlarını sürdüreceğini dile getirdiğini belirten Biden, Zelenski'yi Amerika'nın Ukrayna'ya bir milyar dolar daha güvenlik yardımı yapacağı konusunda bilgilendirdim. Bu yardımlar arasında, ağır silahlar, kıyı savunma silahlarının yanı sıra Ukrayna'nın Donbas'taki savunma operasyonları için gerekli gelişmiş füze sistemleri için cephanelikler yer alacak ifadesini kullandı. Amerika'nın Ukrayna Savaşı'nın başından bu yana bu ülkeye toplam beş virgül altı milyar dolar askeri yardım yaptığı belirtilen açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri envanterinden on sekiz adet yüz elli beş milimetre obüs topu, otuz altı bin yüz elli beş milimetre obüs mühimmatı, on sekiz adet obüs çekicisi, yüksek performanslı topçu roket sistemleri için ek mühimmat, dört taktik araç ve yedek parçalar sağlanacağı kaydedildi. Açıklamada, Ukrayna Güvenlik Yardımları İnisiyatifi kapsamında da iki adet Harpoon kıyı savunma sistemi, binlerce telsiz, binlerce gece görüş cihazı, termal görüş ve diğer optiklerin verilmesinin yanı sıra Ukrayna ordusuna eğitim, bakım, idame, ulaşım ve diğer idari masraflar için finansman sağlanacağına işaret edildi. Pentagon'dan yardıma ilişkin gazetecilere açıklamada bulunan üst düzey bir askeri yetkili, yardım paketindeki Harpoon'ların lançerlerinin Amerika Birleşik Devletleri ordusunca satın alınıp sağlanacağını, mühimmatının ise başka müttefiklerden tedarik edileceğini söyledi. Üst düzey yetkili, Harpoon sistemlerinin kullanımı konusunda herhangi bir sınırlandırma veya koşul konulmadığını belirtti. Diğer yandan Almanya Ukrayna'ya üç Mars çok namlulu roket atar, Slovakya Mi on yedi helikopterleri, Kanada, Polonya ve Hollanda ise topçu silahları sağlama sözü verdi.